Efendim Katre'ye devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Tekrar merhabalar. Zerrat tarlasından ta güneş sistemine kadar Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti görünüyor. Atomlardan güneş sistemine kadar. Atomun etrafında, çekirdeğin etrafında, atomun içinde, çekirdeğin etrafında elektronlar hangi kanunla terbiye edilip, idare edilip, tanzim ediliyorsa aynı rububiyet kanunuyla fakat daha geniş mikyasta, ölçekte güneş sistemi de aynı. Güneş merkez yapılmış, onun etrafında seyyareleri ona hem kendi etraflarında dönerek tabi olmuşlar, Meczup Mevlevi gibi onun etrafında da dönüyorlar, yani döndürülüyorlar, idare ediliyorlar. Onların yakıtları da veriliyor, enerjileri, yani yakıt derken onlara lazım olan o hareket için gerekli enerji de onlara veriliyor. Hareketlerinden ortaya çıkan enerji de intizamlı bir surette başka hizmetlerde istihdam ediliyor. İşte Cenab-ı Hak bu suretle rububiyetini atomlardan güneş sistemine kadar, yıldızlara kadar gösteriyor. Hatta orada değil. Bizim çünkü atlama yapmadan şimdi atomdan güneş sistemine geçebiliriz. Oradan Samanyolu denilen kehkeşan dairesine geçebiliriz. Yani güneş sistemi bizim için kehkeşanın bir e, küçük ölçekte numunesini verebilir. Samanyolu denilen o büyük yıldızlar dairesinde, galakside olanlar güneş sisteminde oluyor. Güneş sisteminde olanlar atomda oluyor. Atomu görebilirsek güneş sistemini, güneş sistemini görebilirsek de, yani o surette geçiş yaparak gidersek Samanyolu denilen kehkeşan dairesini görebiliriz. Bu atomlarla yıldızlar arasındaki benzerlik aynı rububiyet kanunuyla. Veya mesela bir hücre-i bedenden ta zemin mahzenine, ta kainat heyeti mecmuasına kadar. Bakınız, insanın bedeninde var olan hücreler nasıl yaşatılıyorsa zemin de bir mahzen gibi o suretle hücre içerisindeki bölümler gibi bölümlere ayrılmış yeryüzü o suretle bir mahzen gibi idare ediliyor. Kainat da işte öyle dairelere ayrılmış. Hücremiz öyle çünkü. Canlılığımızı öyle muhafaza ediyor Cenab-ı Hak. Bizi öyle yaşatıyor. Hücremizi dairelere ve menzillere ayırarak işte onların işleyişini öyle sistemli bir surette yapmış ki hücre içerisindeki parçalar öyle uyumlu çalışıyor ki biz ona bir sistem diyoruz zaten, bir hücre sistemi var yani. O hücre sistemin nasıl çalışıyorsa zemin mahzeni de o şekilde dairelere ve menzillere ayrılmış. Aynı şekilde zemin de yaşatılıyor. Yani hücreyle Zemin aynı rububiyet kanunuyla yaşıyor. Çünkü küre arz da bir hayvandır. Canlıdır yani. O suretle o da yaşatılıyor. Kainat heyet mecmuası da aynı kanun, aynı rububiyet, aynı hikmetle beraber idare ve terbiye ediliyor ki biz buna rububiyet hakikati diyoruz. İşte bu rububiyet hakikati o idare ve terbiye kanunuyla, hikmet kanunuyla işliyor ve her şeyi her şeyle bağlıyor, bir şeyi her şeyle bağlıyor. Bu suretle cüz'iden külliye kadar her şeyde o rububiyet hakikatini tasdik ettiriyor, hissettiriyor. Bunu hissetmeyen, bilmeyen, görmeyen bir insan elbette hadsiz bir azaba kendini müstahak eder ve merhamete liyakatını selbeder. Hadsiz bir azaba niye müstahak oluyormuşuz anladık mı? Alemlerin Rabbinin rububiyetini her şey üzerinde göstermesine karşı inatla görmezden gelirsek, hissetmezsek, okumak istemezsek ve azaba müstahak oluyoruz. Acı bize dediğimiz zaman o günde acınmaz. E, bize acınmaz. Neden? Çünkü okumamız gereken gün okumadık. Rububiyetin iki e, örnek verdi burada bakınız. Yani cansızlar aleminden mesela bak, baksak mesela kainatın cüz'i ve külli ilişkisine, atomlardan güneş sistemine, güneş sisteminden galaksiye gittik. Kehkeşan dairesine, Samanyolu'na. Şimdi atomda aynı kanun e, işliyor. Güneş sisteminde aynı kanun, Samanyolu'nda aynı kanun işliyor. Yıldızlar aleminde. Aynı şekilde beden hücresinde, bedenimizdeki bir hücrede işleyen bütün sistem yer kürede işliyor ve bütün kainatın heyeti mecmuasında var. O bütün heyetlerinde aynı kanunun işlediği görülüyor. Şimdi bunu her yerde okutturan, canlı cansız bütün mevcudat üzerinde okutturan bir Rabbin rububiyetini ve onun varlığını ve birliğini görmeyen merhamete layık olur mu? Çünkü gö- göstermiş zaten. Görmeyen azaba müstahak eder ve merhamete liyakatını kaybeder. Allah korusun. Evet. Üçüncü kelimeye geçelim. Burada Fatiha-i Şerife'nin üçüncü kelimesinden bir iman hücceti daha çıkaralım, alalım ve öyle imanımızı kuvvetlendirelim, tahkikiye çevirmeye çalışalım. Er-Rahmanir-Rahim diyoruz Fatiha-i Şerife'yi okurken. Üçüncü kelimede. Er-Rahmanir-Rahim'dir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret. Ne demek Bu söz, bu iki isim ne anlatıyor bize? Kainatta ne görüyoruz bu iki isimle alakalı olarak? Evet, kainatta hadsiz rahmetin mevcudiyeti ve hakikati aynen güneşin ziyası gibi görünür. Ve güneşin ışığı gibi görünür. Rahmetin mevcudiyeti hem de sınırsız, sonsuz. Mevcudiyeti ve hakikati görünür. Yani öyle işler var ki onda rahmeti biz tam olarak göremezsek bile hakikatinde görürüz. Yani eşyanın görünen yüzünde merhametsizlik mesela bulunsa bile zahirde aslına ve hakikatine bakarsak gene orada da rahmeti görebiliriz. Hakikatiyle görürüz rahmeti. Mesela hastalık zahirde bir e, merhametsizlik gibi görünür. Fakat aslına bakıldığında hastalık insanda maddi ve manevi bir kısım terakkiye sebep olduğu için zahirde çektirdiği sıkıntıdan dolayı aldanmayıp hastalık hakikatiyle hediye ve rahmettir deriz. Onun gibi. Yani rahmetin mevcudiyeti var, bir de hakikati var. Yani rahmet açıkça görünür, bazen de dolaylı olarak görünür ama görünür. Mutlaka görünür. Demek hadsiz rahmet var. Şurada da mı rahmet var dediğimiz zahirine aldanıp merhametsiz gibi gelen fiillerde bile aslında rahmet var. İşte o hakikatidir. Yani neden mevcudiyeti ve hakikati diyor dersek belki böyle bir açıklama yapabiliriz. Ve ziyanın güneşe kat'i şehadeti misillü bu geniş rahmet dahi perde arkasında bir Rahman Rahim'e şehadet eder. Yani güneşin ışığı güneşe şahit olur mu? Olur. Biz güneş ışığını bir yerde eseriyle görürsek, mesela aydınlanmayı görürsek, evet gündüzse o zaman güneş vardır deriz. Işığından güneşin varlığına delil buluruz. Yahut bir yer ısınmışsa güneşin varlığına ve oraya aksettiğine, orada tecelli ettiğine kail oluruz. Yani ona inanırız, delil buluruz. Isınmasından güneşin varlığına, ışığında, ışığından güneşe gitmemiz böyle. Eserden müessire geçmiş oluyoruz yani bu noktada e, böyle bir tefekkür yapmış oluyoruz. İşte kainatta bu kadar kuşatıcı her yerde görünen rahmet dahi perde arkasında bir Rahman Rahim'e şehadet eder. Açıktan görünen rahmet eserleriyle yahut örtülü ve dolaylı olarak görünen rahmet eserleriyle Perde arkasında var olan bir Rahman Rahim kendisine ihsas eder. Ve bu rahmet o Rahman-ı Rahim'e şehadet eder. Evet, rahmetin bir ehemmiyetli kısmı mesela nedir? Hani me- mevcudiyeti görünüyor dedi ya. Rahmet nasıl mevcut hale geliyor peki? Görünür hale geliyor. Rızıkla efendim. Rahmetin bir ehemmiyetli kısmı rızıktır. Rahman'a rezzak manası verilir. Manidardır. Rahman ismi Rezzak burcunda tulu eder, doğar, parlar. Yani biz Allah'ın Rahman oluşunu rezzakiyetinde okuruz ve görürüz. O Rezzak böylece bize kendisini Rahman olarak tanıttırmış olur. Yahut tersinden yukarıdan aşağı inersek Rahman kendisini bildirmek ve tanıttırmak için Rezzak olur, rızık verir ve böylece kendini Rahman olarak tanıttırır ve bildirir. Merhametinin, rahmetinin bir cilvesi, dolayısıyla görünür cilvesi rızıktır. Onun için Rahman'a Rezzak manası verilir. Rızık ise o derece zahir bir tarzda bir Rezzak Rahim'i gösterir ki zerre kadar şuuru bulunan tasdike mecbur olur. O Rezzak nasıl bir Rezzaktır? Rahmeti gösteren fiilleriyle rızık verir. Yani rızkı verişinde rahmeti görünür. Merhameti, şefkati görünür. O şekilde verir. Demek ki Rahman ismiyle Rahim ismi arasına Rezzak ismi giriyor. Buradan anlıyoruz. Rahman, Rezzak olarak kendini gösterir. O Rezzak da rahmet burcunda görünerek, yani gene Rahim isminin tecellisini göstererek tecelli eder. Böylece Rahman'la Rezzak'ın arası, Rahman'la Rahim'in arasına Rezzak girer. O isim orada bu iki ismi birbirine bağlı olarak okutturur. Er-Rahmanir-Rahim diyoruz ya, işte o. Yani bu şekilde okumuş oluyoruz. Cenab-ı Hak merhametiyle sayısız ve sonsuz, hesapsız rızıklarıyla o sonsuz rahmetini gösteriyor. Ki zerre kadar şuuru bulunan tasdike mecbur olur. Mesela öyle şeyler söyle ki ben de tasdike mecbur olayım diyorsak eğer, nefsimizin itirazını kaldıralım, nefsimizin bize verdiği gafletten kurtulalım diyorsak, mesela dediği yere bakalım.
Bütün zihayatın, hususan acizlerin ve bilhassa yavruların bütün zeminde ve fezada ihtiyar ve iktidarlarının haricinde gayet harika bir tarzda hiçten ve mütemasil çekirdeklerden ve su katrelerinden ve toprak habbeciklerinden yetiştiriyor. yetiştiriyor. Rızkın çıktığı yere bakalım. Yani mesela nereden çıkıyor rızık, nereden çıkarılıyor? Bütün canlıların beslenmesinde nasıl bir sistem var? Hususan acizler ve bilhassa yavrular nasıl besleniyor? Bütün zeminde ve fezada ihtiyar ve iktidarlarının haricinde gayet harika bir tarzda besleniyorlar. Sistem böyle çalışıyor yani. Bütün zihayatın, bütün canlıların beslenmesinde aynı sistem var mı? Var. Ummadıkları, beklemedikleri ve güçlerini yetiremeyecekleri bir sistemle besleniyorlar. Şimdi ne zeminde ne semada, e, fezada güç getirdikleri şeyler var. Yani suya, havaya, toprağa, ışığa, ateşe hükmü geçen biri ancak onları bu suretle besleyebilir dedirtiyor. Bilhassa aciz mahlukatın bu suretle rızıklandırılması Cenab-ı Hakk'ın o kudretinin ve rahmetinin bir eseridir. İnsan orada şunu der, bunları ben yapamam, ben yapamadığım gibi hiç kimse yapamaz. Öyleyse toplansak da yapamayız. Çünkü su katrelerinden, toprak habbeciklerinden yetiştiriliyor bize rızık. Yani mesela hayvanların ve bitkilerin icadında ve halk edilmesinde Cenab-ı Hak suyu, toprağı, havayı ve ışığı istihdam ediyor, harareti istihdam ediyor. Peki bütün bunlara bizim hükmümüzün geçmediğini biz bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Suyun daha kimyasını bile tam olarak bilmiyoruz. Işığın mahiyetini tam keşfetmiş değiliz. Toprak habbeciklerinde nasıl kimyevi muameleler oluyor da o nebat ondan besleniyor. O nebatla o hayvanlar besleniyor ve biz nebatla ve hayvanla besleniyoruz. Bunu tam olarak çözebilmiş bile değiliz aslında. Ona rağmen besleniyoruz fakat çok kolayca. O su katrelerine, toprak habbeciklerine baktığımız zaman onlar da bizi besleyebilecek ilim, şuur, irade, kudret gibi sıfatlara sahip görünmüyorlar. Ne onlar bizim ihtiyaçlarımızı bilebilirler, ne onlar da yapabilecek bir iktidara sahipler. Su da yapamaz, toprak da yapamaz. Fakat onlarla yapan biri var.
Su bizi tanımaz, toprak bizi tanımaz. İlim, irade, şuur gibi hasseler onlarda yok. Cansızdırlar onlarda. Camit bir kısım maddeler aslında. Elementler. Bu suretle onlar nasıl oluyor? Bir canlının beslenmesinde istihdam ediliyor ve istimal ediliyor. İşte o aczin karşılığında onlarda işleyen bir kudret, ne yapan yapabilecek durumda, ne kendisi için yapılan onu yaptırabilecek bir güce sahip. Gücümüz toprağa geçiyor mu? Gücümüz suya yetiyor mu? Hayır. Ona rağmen yapılıyor, yaptırılıyor. Peki, iktidar ve ihtiyarı haricinde bu işlerin yapılıyor olması, rızkın hazırlanışındaki bütün aşamalar ve rızkın bize gelişi bizim irademiz ve ihtiyarımız dışında. İçte, hiçten, mütemasil çekirdeklerden, su katrelerinden, toprak habbeciklerinden yetiştiriliyor. Hatta ağacın başındaki yuvada kanatsız, zayıf kuşçuklara annelerini emirber nefer gibi gezdirir, rızıklarını getirtir. Örnekler bunlar. Şimdi ağaç başındaki yuvada kanatsız. Şimdi niye ağaç başında? Rızkını bulmak için yerde gezse tamam. Ağaç başındaki yuvada duran bir kuş yavrusu annesi sanki onun emrine verilmiş asker gibi ona hizmet ediyor. O yavru mu iktidarıyla o anneyi çalıştırıyor? Rızıklarını getirtiyor. Hayır. Ne anne olan kuş onu bilebilir, ne o yavru onu yaptıracak bir güce sahip. Fesubhanallah. O ya anne kuşun kalbindeki şefkat o yavruyu besle, beslettirdiğine göre, ona onun için çalıştırdığına göre demek onu yaptıran bir rahim var. Aç bir aslan yavrusuna musahhar eder. O rahmet işte gene. Aç bir arslanı yavrusuna musahhar eder. Musahhar etmek, teshir etmek. Yani onu onun emrine verir. Bir düzene bağlı olarak onun etrafında ona hizmet ettirir. Elde ettiği bir eti yemeyip yavrusuna yedirir. Aç aslan, aç aslanı kim durdurabilir? Fakat o yemiyor, önce yavrusuna yediriyor. Vesair hayvanatın ve insanın yavrularına memeler musluğundan ab-ı kevser gibi hoş, mugatti, safi, halis, beyaz sütleri kırmızı kan ve mülevves fışkı içinden bulaşmadan, bulandırmadan imdatlarına gönderir. Gene anne sütü hakikati. Daha önce bahsettiğim için burayı hızlı geçeceğim. İşte mesela kuşların beslenmesinde annelerini e, istihdam etmesi, aç aslan yavrularını anne aslanla e, doyurması, diğer hayvanlarda ve insanlarda da anne sütüyle o yavruların beslenmesi ki olamaz, yapılamaz denilen yerlerden çıkararak hatta kırmızı kan ve mülevves, bulaşıcı, bulaşık ufunetli Pis maddelerin içinden çıkarıyor. Safi, halis, lezzetli, güzel, cazibeli bir süt. İşte bunu çıkaran bir şefkat var. O e, ma, masumların ve acizlerin imdadına gönderiyor. Validelerin şefkatlerini yardımcı verir. Validelerin şefkatlerini de o terzik fiiline yardımcı veriyor. Yani onlar da acıyarak bunu merhamet ederek veriyorlar gibi görünüyor. Evet, hakikaten de öyle. Annenin sinesindeki şefkat göğsündeki sütten daha safi ve daha lezizdir. Evet, anne şefkati sütten daha leziz elbette. İşte o şefkati de o beslemeye yardımcı veriyor. Ve bir nevi rızık isteyen umum ağaçlara münasip rızıklarını onlara pek harika bir tarzda koşturduğu gibi bir nevi maddi ve manevi rızık isteyen insanın duygularına, akıl, kalp, ruhlarına dahi pek geniş bir sofrayı rızık, erzak onlara ihsan ediyor. Bunlar maddi beslenmemiz, yani bedenimizin, cismimizin beslenmesiydi canlılar olarak. Bir de insanın duyguları var ki hadsiz rızık istiyor. Akıl, kalp, ruh gibi bunları da geniş bir sofrayı erzak önlerini açarak doyuruyor. Onlara da ihsan ediyor. İşte o rahmet sahibi. Güya kainat gün çiçeğinin yaprakları ve mısır sümbülünün gömlekleri gibi birbiri içinde sarılı yüz binler ayrı ayrı çeşit çeşit sofralardır ki. Gül çiçeğinin yaprakları gibi, yani gül goncasının açılan yaprakları gibi sofralar açılıyor. Mısır sümbülünün gömlekleri gibi. Mısır sümbülünü nasıl gömlekler giydirmiş böyle. Püsküllendirmiş, hatta çok da süslü. O e, mısır mısırın gömlekleri gibi dediği üzerindeki kabukları. İşte o şekilde adeta sarılmış gibi yüz binler ayrı ayrı çeşit çeşit sofralardır ki o sofralar adedince ve onlardaki taamlar ve nimetler miktarınca dillerle ve ayrı ayrı külli ve cüz'i lisanlarla bir Rahman-ı Rezzak'ı, bir Rahim-i Kerim'i. Rahman ki Rezzaktır, Rahim ki Kerim'dir. Kerim olan o Rahim'i bütün bütün kör olmayana gösterir. Kerem içinde rahmeti ya da rahmeti içinde keremi görünen ve rahmaniyeti rezzakiyetinde görünen Cenab-ı Hakk'ı kör olmayana gösterir. Eğer denilse bu dünyadaki musibetler, çirkinlikler, şerler o ihatalı rahmete münafidir, bulandırıyor. İyi peki bu kadar güzellikler tamam var da görüyoruz da rahmetin başka bir ciheti. Hani ben demiştim ya, örtülü bir tarafı var rahmetin, hakikati var bir de diye.
O tarafına dair bir sual geliyor. Dünyadaki musibetler, çirkinlikler, şerler o kuşatıcı rahmete zıttır. Bunu bulandırıyor denilse ki bu bir istifsar da olabilir, itiraz da olabilir. Yani açıklamasını istemek, hikmetini sormak da olabilir, itiraz da olabilir. Kimisi açıklamasını istemek için sorabilir, kimisi de itiraz için sorabilir. Her ikisine de cevap geliyor. Bu dehşetli bir sualdir. Kaderle ilgilidir. Onu da hatırlatmış olalım. Fakat bugün Katre'de bu sorunun cevabını okuyacak zaman kalmadı. Önümüzdeki katreye bırakalım. İnşallah buluşabilirsek bu önemli soruyla katremizi açalım. Buluşalım inşallah. Hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Hoşça kalın.